Dün Cumhurbaşkanlığı hesaplarından Ayasofya kararı ile ilgili İngilizce ve Arapça paylaşımlar yapıldı. Yani herhalde üç milyonun üzerinde R T Erdoğan R hesabı Sayın Erdoğan'ın hesabı, kendisine aittir. Şimdi İngilizce olarak Erdoğan Batı'ya şöyle seslenirken, Ayasofya'nın kapıları tüm camilerimizde olduğu gibi ister yabancı, ister yerli, Müslüman veya Müslüman olmayan herkese açık olacak. Ayasofya bir evrensel dünya mirasıdır, insanlık mirasıdır. Kararımızla, kararımızla ilgili olarak eleştirilere, karşı çıkışlara da egemenlik hakkımızı ihlal etmedikçe kabulümüzdür bunlar derken, Arapçadan bugün üşenmeyip tercüme ettirdim ve diyor ki, Ayasofya'nın yeniden ihya edilmesi Mescid-i Aksa'nın özgürleştirilmesinin müjdecisidir, müjdesidir. Ayasofya'nın ihya edilmesi dünyanın her yerinde karanlık çağlardan çıkış için Müslümanlar için yeni bir başlangıçtır. Gecikmiş yeniden bir diriliştir. Türkiye'nin son dönemlerde bu coğrafyada bu zamanda attığı her adımla edilgen değil etken bir özne olduğunu ispatlamıştır. Allah Teala'nın izniyle bilinen hedefimize ulaşmak için, o bilinen hedef neyse buna ulaşmak için bu mübarek yoldaki yolculuğumuza hiç durmadan, yorulmadan ve sıkılmadan azmim, kendi şahsım olarak gene ifade ediyor, fedakarlık ve ısrarla devam edeceğiz. Şimdi bizim bildiğimiz kadarıyla diplomasi böyle yapılmaz. Eğer dünyayla ilgili, Türkiye ile ilgili, bütün kamuyu ilgilendirecek bir e, karar veriyorsanız o zaman diplomaside de kalkarsınız, bunu aynı metni farklı dillere çevirerek gönderirsiniz, açıklarsınız. Ama içeride başka, Arapçada başka metin, Batı'ya başka metin, bunun adı ilkesizliktir. Bunun adı diplomasi değildir. Şimdi bunların nedenlerini biz gayet iyi biliyoruz, tahmin edebiliyoruz. Neden böyle olduğunu ve bu işin zamanlamasının da neden şimdi olduğunu da biliyoruz. Bu nedenle benim bir uyarım da halkımıza olacak. Doların engellenemeyen yükselişi, devalüasyon ihtimali ve ekonomik kriz ortadayken size işte dış güçler Ayasofya'nın cami olmasına karşı çıktıkları için dolarla oynuyorlar derseler, ekonomimiz ondan böyle derseler lütfen inanmayın, olur mu? Gerçekten istirham ediyorum. Lütfen buna inanmayın.
Çünkü ben son olarak sevgili halkımızın zaten açık bir bilinci olduğunu gösteren bir araştırmaya değinerek de bitirmek istiyorum. Metropol'ün yaptığı bu araştırmaya göre asıl olan halkımız için geçim sıkıntısı ve işsizlik sorununun çözülmesidir. Ve mevcut ekonomik krizin konuşulmaması için gündem değiştirmek diyenlerin Ayasofya'nın ibadete açılması konusunda on sekiz yirmi dört yaş arası yüzde yetmiş üç, yirmi beş otuz dört yaş arası yüzde elli yedi ve bunun içerisinde bütün